Abi beni yönetecekse mason locaları yönetsin ya. Ne olur beyaz eldivenle kılıçla ayin yapan, tamam mı, adamlar yönetsin ya. İmam Hatip Lisesi mezunları yönetmesin ya. Allah aşkına. Sikileceksek de elit sikilelim amına koyayım. Bu nedir ya? Ya Illuminati başa ya az bıyıklılar leşe. Oğlum Türk milleti şan şöhret için yaşar ya. Sikileceksek klas sikilelim ya. Ben Latince konuşan, Pareto optimal nedir bilen adamlar tarafından söğüşlenmek istiyorum ya. Az bıyıklılar söğüşlemesin beni ya. Aynı tencerenin içerisine 20 kişi kaşık sallayarak çorba içen adamlar tarafından sikilmek size de koymuyor mu ya? Menzil tarafından düdükleniyoruz ya. Şeyhinin yemek artığını yiyen adam bunlar ya. Cennet kırıntısı diye ya. Bunlar tarafından sömürülmek koymuyor mu lan size? Lan bari zeki bir adam koysun desek ya tamam zeki işte adamlar sikti bizi tamam. Ama abi Homo erectus sömürüyor bizi ya. Bu çok ağrıma gidiyor ya. Beni Mehmet Karahanlı'nın infaz edildiği bölümde efendim Afganistan'dan, Vatikan'dan, Büyükada'dan gelen adamlar sömürsün ya. Said Nursi'nin Allah olduğunu zanneden insanlar yönetmesin kardeşim be.